Evet efendim, hoş geldiniz siz de. Aylar sonra kaç ay oldu görüşmeyeli?
Hesaplayın 12 Ekim'de mi gittik biz? 10 Ekim'de mi gittik? 22 gün kaldık ha burada.
Ekim. Ha, bir 20 gün buradaydık. Çok şey konuştuk.
Hı hı.
Efendim ailemiz niye buradaydı biliyorsunuz.
Hı hı.
Çocukları Hasan Kiraz'ın şüpheli kaybı ile ilgili.
Çok sağ olun.
Hasan Kiraz 11 Mayıs 2017 tarihinde kayboldu. Neredeyse 4 yıla yaklaşan bir kaybı var.
Hı hı.
3 yıl 8 ay. 4 yıl. Ve efendim biliyorsunuz Hasan Kiraz'ı konuşurken Hasan Kiraz trafik kazası geçiriyor. Hem mental problemler kalıyor hem de fiziki problemler kalıyor o kazanın ardından. Bunun üzerine bu bir trafik kazası, sigorta şirketi devreye giriyor ve ona bir tazminat ödüyor. Maddi manevi neyse bir tazminat ödüyor. Sonra birden Hasan Kiraz köyünde ailesiyle yaşayan, köyünüzde şahaneydi. Onunla yaşayan çocuk birdenbire ortadan kayboluyor. Kaybolduktan sonra bir öğreniyoruz ki çocuğun o sigorta parası da bankadan çekilmiş. Ya hem şimdi ortadan kaybolup hem de 10 gün sonra parası çekilince tabii bütün bu olaylar bir araya geliyor. Parayı kim çekiyor? Parayı çekmeye başlayan aslında abi Hüseyin. Hüseyin parayı çekmeye başlıyor. Daha sonra ortalığa ya da ortama diyeyim Süheyla ve Niyazi isimli iki kişi daha giriyor. Bunlar da kimler? İşte oralarda Hüseyin'in anlattıkları benim çok kafama oturmadığı için bilmiyorum, belki yeniden anlatır. Hüseyin bir şeyler anlatıyor. Süheyla ile tanıştım. Süheyla Niyazi ile tanıştırdı. Hep beraber geldik ve en son Hüseyin'in iddiası biliyorsunuz. Ben evet paranın bir kısmını çektim ama daha sonrasında paranın geri kalanının ne olduğunu bilmiyorum. Bizim iddiamız Niyazi çekti bu parayı şeklindeydi. Niyazi'nin ismi geçince telefonlarımız susmaz oldu. Türkiye'nin neredeyse dört bir yanından biz de Niyazi ile benzer şeyler yaşadık. İşte traktör devrildi, sigorta parası alacağız, Niyazi devreye girdi ama her ilden. Şöyle oldu, Niyazi devreye girdi diye telefonlar aldık. Mağdurlar stüdyomuza geldi. Çok büyük mağduriyetler yaşandığı iddia edilmişti. O gün ailemiz geri döndü ve dün çok önemli bir gelişme yaşandı. Nerede yaşandı? Sakarya'da yaşandı. Sakarya Cumhuriyet Başsavcımız Lütfi Dursun'un talimatıyla Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube ekipleri dün efendim operasyon için düğmeye bastılar. Çünkü anladığım kadarıyla hani her ilde bu tip böyle olaylar oluyor ya, demek ki Sakarya'da da bir şikayet vardı. Sakarya'daki şikayetin ardından bizim Niyazi'nin de dahil olduğu 13 kişilik organize suç şebekesi iddiasıyla 13 kişi gözaltına alındı.
Şu anda o Niyazi sorguda. Biliyorsunuz en son bize yaptığı açıklamaların ardından intihar edeceğini söyleyerek yine bizi tehdit etmişti. Hap içiyorum, avukatı aramıştı, hap içti, ben kurtardım falan size anlatmıştım. Niyazi'nin yine böyle bir tehdidi oldu, klasik. Benim hiç bu konularla ilgim yok dedi. Fakat şimdi bizim konumuzla ne ilgisi var? Niyazi bir kere buraya gelen konuklarımın da gözü aydın artık. Bütün o olaylar çözümlenecektir KOM vasıtasıyla.
İnşallah. İnşallah Müge Hanım, inşallah.
Telefon dinlemelerinde, teknik takipte Niyazi Hasan'ın kaybından da bahsetmiş. Tabii bunları da anlatmış. Şimdi ben tabii çok mutlu oluyorum bunları anlatırken. Şimdi düşünebiliyor musunuz?
İnşallah.
Şimdi KOM dediğimiz kaçakçılık organize suçlarla mücadele şubesi. Şimdi demek ki onlara, ben bilmiyorum ayrıntısını ama demek ki onlara Sakarya'da böyle bir şikayet oldu. Teknik takibi alındı. Teknik takipte Hasan'ın adı geçince bu sefer onlar da bakmışlar bu Hasan kim? Bakmışlar bizim programı bulmuşlar. Bantları izlemişler. Hazır o zaman hani bir taşla iki kuş vuralım diye düşünerek bu kaybı, ki kuvvetle muhtemel artık kayıp dememek lazım. Bu da bir cinayet oldu ortada. Bu cinayetin bu organize şebekeyle ne alakası var? Şimdi onun araştırması içindeler. Muhabirimiz Burak Çeliksoy Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü önünde. Dün bir bant da hazırladık. Onu da bir izleyelim.
Geçirdiği trafik kazasının bedensel ve zihinsel hasarlar bıraktığı Hasan Kiraz'ın kaybını araştırırken yüklü miktardaki kaza tazminatı ile birlikte bu tür kazaların ardından mağdurları dolandıran bir şebeke olduğu tespit edildi.
Bu çocuk bu paralar alınsın diye mi ortadan kaybedildi? Yoksa ortadan kayboldu diye sigorta parası çalındı mı? İki hikmetten biri.
Programımızda aylar önce ortaya çıkartılan sigorta dolandırıcılığı şebekesine büyük bir darbe vuruldu.
Sakarya'da hareketli saatler yaşanıyor. Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinasyonunda gerçekleştirilen sigorta dolandırıcılığı soruşturması kapsamında 13 kişi gözaltına alındı.
Gözaltına alınan şüphelilerden biri Hasan Kiraz dosyasında sıklıkla adı geçen tanıdık bir isimdi. O isim sigorta tazminatında usulsüzlük yapmakta suçlanan Niyazi Demiröz'dü.
Niyazi Bey, ailenin sizden bu kadar korkmasının nedeni aslında sigorta parası mı yoksa Hasan'ın kaybı mı? Ne düşünüyorsunuz?
Hasan'ın kaybı başka bir şey değil. Sigorta parası zaten almışlar. Beni ilgilendiren bir şey yok ki orada. Tamam burada ne var? Yani katılırsa ben sigorta danışmanıyım. Yani beni ilgilendirmez ki.
Tamam iyi de tamam niye ortaklık yapıyorsunuz ki o zaman kardeşini öldüren bir?
Hayır, ben işime bakarım. Ben işime bakarım. Ben cebime gidecek olan paraya bakarım.
Niyazi Demiröz'ün yürütülen soruşturma kapsamında teknik takibe takılan telefon konuşmalarında Hasan Kiraz'ın kaybından bahsettiği ve buna istinaden gözaltına alındığı ve gözaltındaki sorgulamasının devam ettiği gelen bilgiler arasında.
Gözaltına alınan Niyazi Demiröz ve diğer şüpheliler Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerince sorgulanmaya devam ediyor.
Biz de gelişmeleri yakından takip ediyoruz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.